Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yapmamız gereken şeyi biliyorsunuz. Kurtarmaya çalışacağız her şeyi. O yüzden durmak yok. Kurtarmaya devam. Değil mi Hasonator?
Aynen öyle. Yapma be.
Az önceki, bundan önceki bölümde biliyorsunuz bir cadı kadının evine gittik. Kendisini orada bulamadık. Ondan sonra da zaten birisinin çocuğu kaybolmuştu, oğlu. Onu kurtardık. Şimdi de yukarıda ünlem işareti var. Oraya doğru gidelim o zaman. Hadi Hasan.
Hadi gidelim bakalım.
Ünlem işaretleri daima misyonlar oluyor arkadaşlar. Ve o misyonları da çeşit, yani kendi seviyemizi de yükseltebilmek için mecbur kullanmamız gerekiyor.
Aynen.
Tabii böyle böyle güçleneceğiz.
Tabii ki öldüre öldüre, misyonları yapa yapa güçlen.
Buradan yukarıya.
Ya bu.
Vay.
Aa, atlı değil mi o?
Ya atlıydı.
Ha, demek ki at varmış burada.
Can nasıl susamış.
Hmm.
Ha, geldik. Bakalım ne var burada. Ben bir şey göremiyorum şimdilik. Ha, burada. Hasan. Kings Hill.
<laughs> Yine bu.
Yardımın için minnettarım. Kalanı kendim halledebilirim. Sen Kingsville'e git ve Greenford için hala desteğe ihtiyacımız olduğunu söyle onlara. Ernest Remy bilge bir adamdır. Ne yapacağını bilir.
Aa, at veriyor bize.
Evet. Tam onu diyecektim. Alaca kır at diyor. Binek kullanırken tüketilmez. Atını eylere ve onunla diyarlara dolaş diyor. O zaman iyi. Bunu başarabilirim. Ama galiba büyük bir ihtimal basit bir misyon olmayacak. Neyse çıkalım gidelim bakalım. Büyük bir ihtimal eğer at veriyorsa zaten çok basit bir misyon olacağını zannetmiyorum.
Ben de sanmıyorum kolay olacağını.
Bakalım.
Bilmiyorum ki. Belki kolaydır. Bilemeyiz.
Kingsville'de Ernest Remy ile konuş. Görev rehberliği etkinleştirildi. Devre dışı bırakmak için bir daha tıkla diyor ama tıklamayacağız. Tabii ki yer arıyoruz. Daha kendine gelmedi, görüyorsunuz arkadaşlar.
Gelecek yolum yok.
<laughs> Ben de yarım yamalak gözüküyor millet.
<laughs> Aynen. Sanki adam öndeki şövalye boşlukta duruyormuş gibi. Ya da havada.
Şu an mavi beyaz oldu. Her şey bulut gibi. Kimse yürümüyor şu an. Yukarıda bir tane bayan hayalet gibi soldan sağa doğru gidiyor yani. Ne bileyim, birazcık korkunç gibi bir şey oldu bu ama neyse. Biliyorum. Evet. Aha, yavaş yavaş kendine geliyor.
Neyse artık bekleyeceğiz.
Neyse, birazcık daha yürüyelim. Ha, yürümeye başladılar. Ama bu sefer sürdü. Herhalde bu ülke, daha doğrusu bu map çok büyük. Sen neredesin?
Burada bir tane kadın var. Bacakları, kafası, sadece elleri gözüküyor. Ben mi?
İşte ben de onun hemen yanındayım.
Ha. Tamam, geldi benimki.
He?
Tamam, geldim ben.
Neredesin? Ben seni göremiyorum.
Sen neredesin?
Ben ortadayım.
Sen giriş yerde değil misin?
Giriş yerin oradayım he.
Tamam. Ben de oradayım.
Allah Allah. Ben seni göremiyorum.
Tavuğun yanındayım. Tavuk var bir tane burada.
He? Sen yoksun burada.
Allah Allah.
Allah Allah. <laughs> Ben seni göremiyorum.
Sen şeye girmedin mi kapıdan?
Hasonat. E tamam, oradan geçtim işte. Ben Kingshill'deyim şu an. Kingshill yazıyor.
E ben de oradayım.
Kentsel alan.
E ben de oradayım.
Allah Allah. Ben de grupta bile yoksun yani.
Allah Allah. Burada he? Hiçbir şey anlamadım. Burada tek başına mı yapmamız lazım?
Bilmem. Sanmıyorum ya. Ben geri gidiyorum. Şimdi sen de bir geri git. Ya da dur orada bir. Ben geri geleceğim.
Allah Allah.
Kingshill kentsel alana geri dönüyorum.
Tamam.
Ha, şimdi gördüm seni.
He? Neredesin? Ha. İyi.
Allah Allah.
Özel teklif sınırlı bir süre için geçerli.
Neyse bulduk birbirimizi.
Premium ekipmanlarda indirim olabilir. O zaman ne yapacaktık ya? He. King's Hill.
Sen şey yaptın mı? Şu adamla konuşman lazım.
Kimler? Ernest. He. Tamam. King's Hill. Merhaba. Genç ittifak üyesi. Grimford Kalesi yandı mı? Ne kadar korkunç. Ülkenin her yerinden terör haberleri geliyor. Kingshill'in etrafında bile garip şeyler oluyor. Yardım sözü. İnsanlar ittifakımıza güvenmiyor. Oradaki tehlikeyle savaşmak için sürekli kendimizi hazırladığımızın farkında değiller galiba. Şansölye Red Aliv'in bu son olayları tam olarak anlayabilmek için görgü tanıklarının dehşetini duysa iyi olur. Bu sırada ben Grimford için destek ayarlayacağım. O zaman Şansölye Red Alvin ile konuş diyor. O zaman ona doğru gidelim. Aha!
Atına binsene.
At almışız. Atı.
Vay be. Kırat.
Haydi bakalım. Dıgıdık dıgıdık.
De gülüm.
Kale mi yandı? Grimford'a gönderebileceğim kadar asker göndereceğim. Büyük bir krizin içindeyiz. Çayırlarda canlanan ölüler, Kingshill'de korkunç cadılar. Rosalind kirli su ile ilgili bir şeyler söylemişti. Korkarım bu onların işi. Rosalind'den ayrıntıları öğrensen iyi olur. O zaman Rosalind'e doğru gidelim.
Ve gidelim.
Yardım sözü.
Sen bu garip ittifakın bir üyesisin değil mi? Yardımların beni ne kadar mutlu ettiğini anlatabilmeme imkan yok. Kısa süre önce kuyularda kovalar kaybolmaya başladı. Sonra renklenmiş su çıkarmaya başladık. Bu sudan içenler delirdi ve ne yazık ki hasta oldular.
Bütün kötülüğün kaynağı. İkinin biri. Ya da birinin ikisi.
<laughs>
<laughs>
Büyük Üstad Remi'nden çeşme sorunumuz için tavsiye istedim. Herhangi bir tavsiye vermeden önce bulutumsu suyun tadına bakması gerekiyormuş. Yeraltı suları kasvetli Egaston Grotto'da yer alıyor. Oraya girmiyorum. Ama sen cesur bir kahramansın. Lütfen bize yardım edin. Temiz suya ihtiyacımız var.
Vay. Resmen yalvarıyor bize.
Evet. Yapma beya demiyor. Yap diyor resmen. Yap diyor.
Ya.
Dondu kaldı benden.
Kuyunun dibinden. Kuyunun dibinde su örneği getir.
Kuyunun dibinden su örneği getir. Evet. O zaman kuyunun dibine gidelim. Kuyunun...
Aynen kuyun. Aha takıldım.
Burası etkinlik fuar alanı. Tüm etkinlikler burada düzenlenir. Üst menü şeridini etkinlik düğmesine tıklayarak bir etkinlik olup olmadığını öğrenebilirsin diyor.
Alo. Ne oldu bu ne ya?
Bekliyorum seni.
Ana uçtum.
Nereye?
Ne bileyim. <laughs> Kapıya doğru uçtum.
Avo, ta neredesin?
Ya birden kendinden oraya uçtu. Bilmiyorum neden öyle oldu. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Neyse hadi.
Ha.
Bu ne ya?
Buraya mı gireceğiz?
Bilmiyorum ki. Kuyunun dibinden su örneği getir diyor.
Galiba buraya gireceğiz.
Kuyunun dibinden su örneği getir. Galiba. Ama getiremiyorum ki.
Hadi gel.
Giremiyoruz ki.
Giremiyoruz.
Şey yapabiliyor.
Gerekli seviye 24 mü?
Ya o değil, baksana. <clears throat> Ama bu o... He, bir saniye ya.
Allah Allah.
Doğru yerde miyiz biz? Başka yer yok ki zaten.
Ok buraya gösteriyor.
Tamam. Bak okun üzerine bas. Ondan sonra ortada normal ölümcül falan yazıyor ya. Gerekli seviye.
He.
Yukarıda ölümcül yazıyor. Onun altında kırmızı bir kristal var. Onu sola doğru götür. Ta normal olana kadar. Basılı tut.
He. Tamam tamam oldu.
Maksimum grup boyutu 5 diyor. Yaptın mı?
Aynen.
Tamam, şimdi gire bas.
He.
Bastı mı?
He. Bastım bastım. Sen? Sen bastın mı?
Bastım bastım, bağlantı kuruyor. Evet arkadaşlar, bilmiyorum şimdi 5 kişilik mi oynanması gerekiyordu şimdi bu gireceğimiz yerin.
Ha, bende de.
Yoksa 2 kişiden baş edebilir miyiz? Onu birazdan göreceğiz zaten.
Aynen.
Şu an bağlantı kuruyor.
Ama iki kişiyiz yani. Belki hallederiz ya.
Bakalım. Bakalım ne olacak.
Bağlantı kuruluyor hala. <clears throat>
Evet. Evet. <laughs> Abo.
Ne oldu?
Atta duralım mı? Attan inelim mi? Çünkü baya bir uzun yol. Şimdi atın üzerinde savaşabiliyoruz mu?
Bilmiyorum ki ya.
Bilmiyorum ki.
Bir bir de ata saldırdılar mı?
Savaş. Aha indi, kendine indi. Aha benim de dondu.
He. Onu mu? Neyse ben sana yardım edeyim.
Dondu.
Ama bunlar cüce bunlar.
Vallahi dondu bende.
Tamam tamam ben girişim.
Allah. Arkadaşlar bende dondu, görüyorsunuz.
Aha bende de dondu. <laughs> Büyük konuştum.
Aha. Benimkisi yavaş yavaş gene gelecek gibi.
Vay anam vay. Heh.
Ses var, görüntü yok resmen.
Tamam temizledim burayı. Ana sana saldırıyorlar.
Bilmiyorum ki, ben daha göremiyorum.
Ha tamam temizledim burayı.
Ha geldim.
Sana <laughs> saldırıyorlardı. <laughs> Cüceler sana saldırıyordu.
Tamam geldim şimdi.
Duydun mu?
Geldim. Tamam. He, duydum. Ama iyi çekiyorlar bunlar.
Hmm,
Hani diğerleri gibi çok şey değiller. Güçsüz değiller.
aynen.
Bunlar çünkü uzaktan da saldırabiliyor.
Aynen. Uzaktan saldırıyorlar zaten.
Hayda, benimki yine dondu.
Hmm. Geldi mi? Hı.
Geldi geldi. Gel buradan gitmemiz lazım.
Geleceğim, geleceğim. Of. Gelir.
Ölün lan. Hı.
Nereye gidiyorsun arkadaş?
Hı?
Bir yerlere gidiyordu benimkisi. Kendi başına.
Hı. Zaten bende de öyle oldu. Kendi almış kafasını gidiyor başka yerlere.
<laughs>
Görmedim mi? Ta kapının oradaydım. Neresi başka bir yere gidiyordum ha.
Gördüm gördüm. Hı. Baktım ben zaten radarda görüyorum ya seni.
Hı.
Abo dikkat.
Bu ne? Oo. Aha takıldım.
Tamam.
Sana kaldı iş.
He?
<laughs> Sana iş kaldı, takıldım ben yine.
Bitti bitti. Tırt oldular.
Ha tamam. Hadi ya.
Ülke çok büyük olduğu için
Aynen sarıyor galiba. Lan sen neredesin?
saldırıyorlar. Onları yok ediyorum.
Ben takıldım. Ha. Tamam geliyor. Hava çantası mı?
Bir şeyin fidesini almış. Aa bak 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 bak. Koruyucu şapka Hasan. Sen de görüyor musun?
Yok ben görmüyorum. Oo.
Bak ne diyor.
Eh.
Kovada. Aa, basmışım oldu tabii.
Ne diyor?
O zaman renklendirilmiş su örneğini bulunan çember büyüsü ense geri götür diyor.
Hı.
Almış mıyız acaba? Ben bir şey aldım ama tam da o ara savaş ateş etmeye başladılar bize. Neredesin sen?
Aa kusurlu elmas. Kusurlu elmas aldım.
He, bekliyorum.
Değil mi? Daha demin ha, arkandayım.
Gelebilirler ha. Abi bak burada bir şey bulmuşuz.
Hı.
Kusurlu elmas.
He, bak bende gözükmüyordu.
Hmm. O zaman ikimiz...
Enteresan ya.
He?
Enteresan bir şey diyorum.
O zaman ikimiz de...
Senin görebildiğini ben göremiyorum.
O zaman niye biliyor musun? İkimiz ayrı karakterde oynuyoruz ya.
Hı.
Belki senin olduğun karakter, mesela diyelim benim olduğum karakterle farklı şeyler, eşyalar düşürüyor yere.
Hmm. Doğru olabilir bak.
Sen benimkini, ben de seninkini göremiyorum.
Olabilir.
Ya da ya o ya da sen benimkisini ya da ben de seninkisini almayayım diye yanlışlıkla. Çünkü veremiyorum. Hani transfer şeyi yok. Düşürüyorsun sadece ya da siliyorsun. O yüzden.
Ya aynen.
Bu yerden gerçekten çıkmak istiyor musun?
Gidiyoruz mu?
Evet çıkalım.
Çıkacağız mecbur. Görevimiz bitti burada.
Bu ne yapıyor ya?
Ne oldu?
Ha. Şey tekrar yüklüyor.
Hayda. Wow, her yer bembeyaz. Neyse seni görüyorum ama şimdi <laughs> yanımdasın. Sanki gökyüzündeyiz ha. Her yer bembeyaz.
Takip edebiliyor musun beni?
Hı hı.
Tamam.
Yürüdükçe kendine geliyor.
Kuş havada asılı kalmış. Heh, şimdi geldi.
<laughs> Sen geldi mi? Benim daha gelmedi. Daha bembeyaz yer.
Geldi geldi.
<laughs>
Geldi benimkisi.
Hı, şimdi geldi benimki.
Diyorum ya yani bu bilgisayardan değil şeyden
Yok ya.
oyunun kendi serverından. Hı.
Hı. Hı.
Bütün kötülüğün kaynağı. Su örneği mi? Bir bakayım. Aynı tahmin ettiğim gibi. Su, Ander büyüsü denen karanlık güçler tarafından lekelenmiş. Ander büyüsü, Ander dünyasının yasaklı gücü. Temas ettiği her şeyi ve herkesi bozuyor. Bütün kötülüğün kaynağı 2'de 2. Kings ile kaçan köylüler, Hagastof'taki cadıların yozlaşmış Ander büyüsü yaptıklarına ve kuyuyu bununla zehirlediklerine inanıyor. Bu ihtiyar koca karıların suyu kirlettiğini ve tekrar nasıl temizleneceğini bildiklerini sanıyorum. Onlardan biri olan Malisa şehre sığındı. Bu beladan nasıl kurtulacağımızı belki sana söyleyebilir. Bakalım. Bundan kurtarabilecekler mi?
Hı.
Su belası su iyi değil tabii ki. Su zehirlenirse hep deliriyorlar. Yani millet hem delirmiş hem de hastalanmış. Değil mi?
Aynen.
O yüzden tabii ki bir şeyler bulmamız lazım. Onları kurtarmamız gerekiyor. Ve bu sadece Hasonator ve Yapma Beya sayesinde olacak. Ve tabii ki siz seyircilerimiz, abonelerimiz sayesinde.
Aynen öyle.
O yüzden bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Ve sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, kanala abone değilseniz mutlaka abone olun. Bir beğeniyi çok görmeyin. Yorumlarınızı eksik etmeyin ve kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hı.